Herkese merhaba, ben Kadriye. Bugün size son birkaç yıl içerisinde okuduğum ama çok da sevmediğim, okumasaydım da çok da bir şey kaybetmezdim dediğim 4 tane kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitaplar arasında belki sizin okuduğunuz ve sevdiğiniz kitaplar da olabilir. Bu çok normal. Bazen benim sevdiğim kitapları da siz sevmeyebilirsiniz. Sonuçta her kitabı seveceğiz diye bir şey yok. O yüzden de hani sevdiğiniz bir kitap görürseniz burada hani lütfen alınma durumu olmasın. Nasıl sevmezsin bu kitabı diye. Ha siz seviyorsanız neden sevdiğinizi yine de yorum olarak lütfen bırakın. Farklı bakış açılarına her zaman açığım ve kendi fikrimi değiştirmeye de her zaman açığım. Ama ben bu kitapları okurken çok da sevmedim. Hemen başlayayım. İlk kitabım Ling Ma'nın Salgın isimli kitabı. Bu kitaptan zaten Kasım okumaları videomda bahsetmiştim ama izlemeyen çok fazla kişi olması çok doğal. O yüzden de burada da tekrar bahsetmek istedim. Bu kitap Shen Humması isimli bir hastalığa, bir salgına sebep olan yeni tür bir spor, mantar sporunun yayılması ve işte insanlığın hemen hemen tamamının yok olmasından bahsediyor ama burada ABD'deki durumu biliyoruz sadece. Hani bütün dünyada yok oluyor mu bilmiyoruz. Kitap bundan bahsetmiyor. Bu şekilde nasıl başladı, nasıl gelişti salgın bunu okuyoruz. Fakat zamansal bir git gel söz konusu. Bir baş karakterimiz var. Karakterimizin hem salgın sonrası yaşadıklarını okuyoruz ve geri dönüşlerle sürekli salgın öncesi hayatını da okuyoruz. Salgın sonrası anlatısı biraz daha ilgi çekici, biraz daha akıcı olmasına rağmen yazar salgın öncesindeki karakterin hayat ayrıntılarına ısrarla daha fazla, daha fazla yer vermiş ve bence birçok ayrıntı hikayenin, konunun gidişatı açısından hiçbir önem ifade etmemesine rağmen bolca konulmuştu. Anlam veremedim neden böyle bir şey yaptığına, bu kadar ayrıntı verdiğine. Çünkü dediğim gibi salgın sonrasını anlatısı daha fazla ilgi çekiciydi ama çok daha azdı sahne olarak. Ve Kasım okumaları videomda da bundan bahsetmiştim. Yazar ısrarla bildiği bütün kitap isimlerini, bütün film isimlerini, işte bütün markaları ne bulursanız tasvir ediyorum adı altında buraya sıralamış sıralamış, ne biliyorsa hepsini yazmış gerçekten de. Ve gerçekten de bu da anlatıyı sıkıcılaştırmış gittikçe. Tasvir bence böyle yapılmaz. Gereksizce uzatmış ve sırf yazmak olsun diye yazmış gibi hissettirdi bana. Bunun dışında İthaki bu kitabı Covid-19 salgınını tahmin eden, önceden tahmin eden kitap olarak reklamını yapıyor. 2018'de yayınlanmış bu kitap. Ben kesinlikle öyle düşünmüyorum. Covid-19 salgını insanlığın karşı karşıya kaldığı ilk salgın hastalık değil kesinlikle. Ve dolayısıyla sıklıkla bu tarz salgınlarla yüzleştiği için insanoğlu bu konu üzerine yazılmış birçok kitap var, birçok çekilmiş filmler var. Dolayısıyla bu kitap Aslında öncesinde yazılanlara ne farklı bir bakış açısı getirmiş, ne yeni farklı fikirler oluşturmuş, ne de değişik bir öngörü sunmuş bize. Bu anlamda ben asla hani Covid-19 salgını bilen kitap olarak bunu göremiyorum. Sadece tek bir ortak yön vardı. O da salgının Çin'de başlaması, Çin'de ortaya çıkmasıydı. Bunu da zaten yazarın Çin asıllı bir Amerikalı olmasına bağlayabiliriz bana kalırsa. Kendi doğduğu memlekette başlatması salgını öyle çok da şaşırtıcı bir durum değil bana kalırsa. Bu anlamda ben İthaki'nin bu reklamına hiçbir şekilde katılmıyorum. Bir de şöyle bir şey vardı. Diyaloglar tamamen metin içine verilmiş. Yani herhangi bir tırnak işareti veya konuşma çizgisiyle ayırma şeklinde ayrılmamış diyaloglar tamamıyla paragrafın içinde bazı cümleler normal akış, bazı cümlelerse diyalog olarak devam ediyor ve inanılmaz kafa karıştırıyor. Değişik bir şey yapmaya çalışmış herhalde yazar ama bana kalırsa çok gereksiz olmuş. Boşu boşuna okurken ha bu cümle miydi, devam mı ediyor hikaye diye sürekli böyle bir sıkılarak okuyorsunuz. Çok uzatmak istemiyorum. Gerçekten hiç sevmeden okuduğum bir kitap oldu. Seven var mı bilmiyorum ama ben gerçekten okumasaydım da olurdu dedim okuduktan sonra. Bir sonraki kitabım bilinen ve sevilen bir kitap. Simya Ağacı gerçekten çok fazla okundu. Çok seveni var biliyorum ama ben hiç sevemedim kitabı. Daha doğrusu şöyle, bana kalırsa yazar ben acaba bir kurgu eser mi, bir roman mı yazıyorum yoksa kişisel gelişim kitabı mı yazıyorum mu biraz arada kalmış. Yani hem kişisel gelişim kitabı olmuş hem de kurgu romanı olmuş ve bu kadar arada kalmış bir eser okumak beni biraz sıktı açıkçası. Belli bir anlatmak istediği bir şey var yazarın, yani net bir şekilde anlatmak istediği bir şeyler var fakat hani bunu kurgu içerisine yedirse zaten güzel bir atmosferi var, gayet güzel karakterler, masalsı bir anlatım. Biz bu verilmek istenen mesajları bence kurgunun içerisine iyi bir şekilde yedirildiğinde de zaten anlayabilirdik. Ama yazar onun yerine aynı şeyi tekrar tekrar cümlelerle tekrar tekrar söyleme gereği hissetmiş. Okuyorsunuz çok benzer bir cümleyi ki bu belli ki ana fikir ya da ana fikirlerden biri. Biraz sonra tekrar okuyorsunuz. Azıcık kelimeler değiştirilmiş şekilde tekrar okuyorsunuz. Dediğim gibi neden böyle bir şey yaptı, bizim anlayamayacağımızı mı düşündü? Açıkçası biraz okuyucunun zekasını hafife alan bir kitap olduğunu düşündürttü bana. Zaten kolaylıkla anlayabileceğimizi düşündüğüm konuları dediğim gibi hani kurgu içinde veya diyaloglardaki ufak tefek referanslarla bize kolaylıkla anlatabilecekken tekrar tekrar aynı mesajları bize doğrudan cümle olarak iletmeye çalışmış. Bence bu da kitabın okunurluğunu Akıcılığını kesinlikle çok etkiliyor ve sıkıcılaştırıyor. Yine oldukça ince bir kitap olmasına rağmen ben sıkıldım, okumakta zorlandım gerçekten de. Tabii biraz belki yaşla da ilgili olabilir. Lisede okumuş olsaydım bu kitabı mesela belki biraz daha farklı olabilirdi. Daha çok etkilenebilirdim. Çünkü içindeki fikirler o zaman belki de benim çok da aşina olmadığım, üzerine düşünmediğim veya duymadığım fikirler olup bana farklı bir bakış açısı kazandırdığı için belki etkilenebilirdim. Ama 25 yaş üstü okuduktan sonra gerçekten hiç etkilenemedim ve dediğim gibi ben hani okuyucunun zekasını biraz hafife aldığını düşünüyorum yazarın ve bu anlamda da sevemedim kitabı. Dediğim gibi seveni çok, yazarın başka kitabını da okuyamıyorum ne yazık ki bu kitabından dolayı. Bir sonraki kitabım çok da bilindiğini sanmadığım bir kitap. Şeytanın Müridi isimli bu polisiye roman. Bu kitap benim kitaplığıma nasıl geldi emin değilim. Kendim almadım ama kitaplığımda duruyordu bir süredir. Ben de o anda okuyacak pek bir kitabım da kalmamıştı. Neyse durmasın artık okuyayım diye düşünüp okumuştum. Fakat gerçekten <laughs> okumasaydım da olurdu dediğim kitaplardan biri oldu. Şöyle ki kitabın hikayesi hiç fena değil aslında. Dediğim gibi polisiye cinayet romanı. Fena olmayan bir kurgusu var. Sonuna kadar sizi hani merak ettirip sonunu da işte deyip bağlayabilecek bir kitap. Yani konu olarak hiç fena değildi ama karakterler o kadar kötü yazılmıştı ki diyalogları okurken yüzümü yine buruşturmadan edemedim açıkçası. Sanki yetişkinler konuşmuyor. Bunu yazan bir yetişkin değilmiş de gayet hani daha yaşı küçük, amatör biri öyle zevk için bu diyalogları kaleme alıyormuş gibi hissettirdi. Örneğin baş karakterimiz ismi neydi? Kate Moran. Bir güçlü bir kadın karakter, bir polis ve önemli bir soruşturmayı yönetiyor. Bu soruşturmanın başına gelebilecek kadar başarılı bir polis ve klasik olarak hani başarılı her kadın gibi etrafındaki erkeklerden bu anlamda zorluk yaşıyor. Onların belli bazı zorlamalarına, kıskançlıklarına aslında katlanmak zorunda ve bununla iyi başa çıkabilen, dediğim gibi güçlü bir karakter. Fakat konuşmaya bir başlıyor, sanki hiç gelişmemiş, olgunlaşmamış, öyle genç bir kız okuyormuşuz gibi. Ben çok şaşırdım yani diyalogları okurken ve dedim ki hani gerçekten hikaye evet önemli bir şey ama karakterlerin nasıl yazıldığı en az hikaye kadar önemliymiş. Çünkü kitabın okumasını çok ince de bir kitap değil, gerçekten zorlaştırdı. Eğer polisiye seviyorsanız okuyabileceğiniz bir sürü polisiye yazar var bu kitaba gelene kadar. Bence farklı farklı <laughs> yazarları bunun yerine tercih etmenizi ben öneririm. Başka kitapları da çevrilmiş hatta yazarın Türkçe'ye. Okumayı düşünmüyorum açıkçası.
Bana hiç böyle profesyonel bir yazarın yazdığı bir kitapmış gibi hissettirmedi yani. Sanki amatör bir yazar öylesine yazmış gibi geldi. Son kitabımda <laughs> Harry Potter ve Lanetli Çocuk, bir tiyatro metni. Sanırım sahnelendi de bu. Benim gibi uzun süredir Harry Potter hayranı olan birçok kişinin zaten okumuş olduğunu tahmin ediyorum bu kitabı. Çok sonrasında çıktı ve 19 yıl sonrasını, yani 7. kitap olan Ölüm Yadigarları'nın bitişinden 19 yıl sonrasını anlatıyor kitap. Fakat <laughs> yani bilmiyorum, bence benim gibi Harry Potter hayranı olan birçok kişinin de benim gibi düşündüğünü düşünüyorum. Böyle bunu gözlemledim. Okumasaydık da olurdu gerçekten bu kitabı. Öncelikle en önemli şekilde asıl hikayenin mantığına uymayan bir tarafı var. En önemli olarak da Voldemort karakteriyle ilgili. Voldemort karakteri saf kötülüğü temsil eden, içinde hiçbir iyi ve güzel duyguya yer olmayan bir karakter. En önemli özelliği bu saf kötülüğü temsil ediyor olması zaten. Tamamıyla bu karakterin bu temeline karşı olan bir kitap olmuş bence. Dolayısıyla J.K. Rowling'in nasıl böyle bir şeyi onayladığını, nasıl kabul ettiğini ben anlamıyorum gerçekten de. Şöyle bir şey, bence benim gibi birçok hayran var ve bitmiş bir serinin hayranlarıyız. Dolayısıyla artık hani yeni gelecek bir içerik olmamasının da bir üzüntüsü var ve yeni bir şey çıktığında sevdiğimiz, alıştığımız o dünya ile ilgili hemen hepimiz zaten merak içerisinde aldık ve okuduk. Bana kalırsa tam da bunu bilen birileri tarafından biraz da ceplerini doldurmak için yazılmış bir şey gibi hissettirdi bana. Hiç de ana hikayenin özüne dokunmayalım, çok da karşı bir şeyler yazmayalım gibi bir durum oluşmamış. Karakterlerin de iyi yazıldığını düşünmüyorum kesinlikle. Şey gibi ele alıyorum ben bu kitabı. Hani böyle fanfiction deniyor ya, hayran kurgular oluyor. Yani hayranlar var olan hikaye üzerinden kendileri yeni hikayeler yazıyorlar, uyduruyorlar. Tamamen keyif için yapılıyor. Ben bu kitabı öyle varsayıyorum. Yani sanki bu kitap bir fanfiction'mış, öylesine yazılmış, asla da hikayenin devamı değilmiş gibi varsayıyorum. Dolayısıyla bu kitap kesinlikle ve kesinlikle okumasaydım da olurdu dediğim kitaplardan bir tanesi. Birçok okurun da, Harry Potter hayranının da böyle düşündüğünü biliyorum. Bu kitaba yer vermek istedim çünkü seriyi yeni okuyanlar varsa, okuyacak olanlar varsa, yani bana kalırsa bu kitabı çok da okumaya ve serinin devamı olarak düşünmeye gerek yok. Evet, benim bahsedeceğim kitaplar bu şekildeydi. Olabildiğince sevdiğim kitapları, seveceğimi bildiğim kitapları tercih etmeye çalıştığım için çok fazla sevmediğim kitap olmuyor genelde ama aralarda mutlaka ki çıkabiliyor da.
Şimdilik bu videoya burada son <laughs> vereceğim ama şunu da söylemek istiyorum. Çok yeni bir kanalım biliyorsunuz. Daha birkaç aydır sadece video yüklemeye başladım. Buna rağmen çok fazla eksiğim olmasına, geliştirmem gereken çok fazla konu olmasına rağmen yorumlarda beni destekleyen yorumlar yazanlar oluyor. Seviyorum anlatımını, kanalını takip etmeye devam edeceğim diyenler oluyor. Beni gerçekten bu yorumlar çok mutlu ediyor ve çok motive ediyor. Bu anlamda da buna teşekkür etmek de istedim aslında bu videoda. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum destekleyici yorumlarınız için. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu kitaplar hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.